Buyurun. Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Değerli Genel Başkanım, kıymetli heyetleri, Deva Partisi'nin kıymetli üyeleri, siz değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlamak isterim. Biraz hasret giderdik. Seçim öncesi daha yoğun ama sonrasında da hep medeni ilişkilerimizi siyasi zeminde, demokrasi, hukuk zemininde, özgürlükler zemininde zaten çok fazlasıyla ortaklaştığımız bir siyasi parti olarak Sayın Genel Başkan'ın şahsında her zaman karşılıklı saygıyı, hoşgörüyü büyüterek bugünlere kadar geldik. O açıdan hüsnü kabulleri için ben hem kendilerine hem heyetlerine çok teşekkür ederim. Sayın Genel Başkan'ın da altını çizdiği elbette Türkiye'nin yüksek gerilim hattında karşı karşıya kaldığı problemler var, meydan okumalar var. Yoksulluk var ama bütün bunları üreten, Türkiye'de sistematik çöküşe sebebiyet veren bir siyasal düzen var. Bütün bunları ayarına mani, evradına cami bir şekilde değerlendirebilme karşılıklı imkanını bulduk. Tabii yürüyen Türkiye'nin gündeminde önemli meseleler var. Farklı bakış açıları olması muhtemel. Ama Türkiye'nin nefes sahasının derinden bir nefes almasına imkan verecek mesele yine demokrasi içerisindedir, yine hukuk zeminindedir. Çok esaslı bir şekilde bu büyük ülkenin birliğinin ve beraberliğinin teminatı kavramlar temelindedir. İki asırlık modernleşme çizgisi içerisinde modern bir devlet kurarak özellikle iki tane çökmüş ülkeye komşu bir ülke olmanın bedelini, yükünü Suriye ve Irak'ın çökmesiyle beraber yaşamış bir ülke ve demokrasi olarak bu yaşanan sürecin de manasını yeniden idrak etmeye ihtiyacımız var. Açıkçası bu iki asırlık yürüyüşten geriye dönüş olarak değerlendirebileceğimiz çeşitli teklifler, düşünceler ama 100 yıllık Sykes-Picot düzeninin yeniden güncellendiği böyle bir dönemde Türkiye'nin de payına düşen bir takım tasavvur ve mühendisliklerin olduğunu bölgede de görüyoruz. Bütün bunları karşılıklı olarak değerlendirmeye ihtiyaç var. Çünkü Türkiye'de siyasal mücadelenin iktidar tarafından, Cumhur İttifakı tarafından bilerek ve istenerek yok edilmeye çalışıldığı, demokratik rekabetin yok edildiği, rekabet açık halden demokrasinin çıkarıldığı bir tasavvur var. Çünkü son yerel seçimlerle beraber artık vatandaşın rızasını alabileceğini, sandıktan kendisini çıkamayacağını inanan bir siyaset aklının 1 Ekim'le beraber siyasal iklimi, toplumsal iklimi derinden sarsacak, ölçülerini değiştirecek, üzerinde nefes alıp verdiğimiz zemini başka bir eksene, yaşanan yoksulluğu, yolsuzlukları, bütün diğer can alıcı, can yakıcı meseleleri perdeleyecek bir takım gündemlerle Türkiye'nin önünde olduğunu görüyoruz. Buralardan geriye doğru baktığımızda yine çözümün, Türkiye'nin bir tarihi tecrübesi var, bedelini ödediği tecrübeleri var. Buna sırtımızı döneceğimize sırtımı yaslamaktan, dayamaktan geçtiği kanaatindeyiz. Bu noktada da Deva Partisi ile 2023 seçimleri öncesinde de hakikaten Türkiye'nin bu iklimine çok olumlu katkı sağlayacak, Türkiye'de Türk insanı ile Türk insanı arasında örülmüş duvarları yok edecek çok önemli çalışmalara hep beraber imza atmıştık. Bütün bunların kıymetini bu yaşanan süreç daha fazlasıyla ifade ediyor. O açıdan önümüzdeki süreçte de inşallah hem kendileriyle hem heyetleriyle sadece siyasi değil, insani hukuklarımız da elbette çok önemli. O açıdan ben Sayın Genel Başkan'a bugün de heyetiyle beraber gösterdikleri teveccüh için çok teşekkür ederim. Tekrar saygılarımı sunarım.
Sorum Sayın Gültekin Uysal'a, Anka Haber Ajansı Batuhan Dükel. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulması beklenen çözüm sürecine ilişkin komisyona katılım sağlamayı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Meclis Başkanı Sayın Kurtulmuş'un grup olmayan siyasi partilere de yaptığı bir davet var. Demokrat Parti olarak da bu davetini inşallah pazartesi günü gerçekleştireceğimiz Genel Kurulu akabinde açıklayacağız. Ama kısaca Türkiye'de yürütülen bu süreçle ilgili birkaç cümleyle problemi doğru tanımlamanın, doğru bir zeminde yürümenin çok önemli ve kıymetli olduğu kanaatindeyiz. Bir meseleyi hangi zeminde tanımlarsanız ancak o zeminde çözümler üretirsiniz. Türkiye'de etnik olarak dikey kimlik sahalarına hapsedilmiş bir siyasal tasavvuru reddediyoruz. Bugün iktidarın sadece Türkiye'nin kendi iç denklemiyle değil ama önümüze meşruiyetini artırmak için sundukları gerekçelere baktığınızda kendilerinin sebep olduğu Suriye krizinin derinleşmesi için attıkları adımlar, tercih ettikleri politikalarla beraber PKK örgütünün orada farklı bir isimle bir etkinlik sahası, bir özerk alan inşa etmesine vesile olanlar bugün oranın varlığını bir sebep göstererek bu tehdidi ortadan kaldırmak için böyle bir İmralı süreci adı altında adım attıklarını ifade ediyorlar. Etnik bölücü hareketlerin nihai programı değişmez. Türkiye'de kendi insanlarımızla, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyla, kendisini Kürt olarak tanımlayan insanlarımızla biz ne Kandil üzerinden, ne İmralı üzerinden, ne Avrupa başkentleri üzerinden, ne Erbil üzerinden değil, doğrudan anayasal hukuk zemininde, temel hak ve hürriyetler zemininde bir ilişkiyi tarif etmek mecburiyetindeyiz. Ahbap çavuş ilişkileriyle bu yürütülen sürecin, etnik bölücü hareketin mensuplarından Cemil Bayık'ın ifadesiyle biz silahla dirilişi gerçekleştirdik. Şimdi tırnak içinde ifade ediyorum, Önder Apo'nun siyasi tercihleriyle beraber Kürdistan'ın dört bir tarafında bağımsızlık mücadelesini vereceğiz.
Bölge halkına, insanlarımıza PKK bu mücadeleyi verdi ki bu haklara sahipsiniz algısını yaratacak her tür adımın birinci çözüm sürecinde olduğu gibi bugün de Türkiye yarınlarda iyi bir şey yapıyormuş gibi algılanabilir bugün ama etnik bölücü siyasetin daha da büyümesine vesile olacağı kanaatindeyim. Türkiye'nin bugün karşı karşıya kaldığı mesele sadece terör meselesi değildir. Problemi doğru tarif etmek gerekir. Terörü aparat, araç haline getirmiş etnik bölücü siyasetle mücadeledir. Bu mücadeleyi Türkiye vermiş ve başarmıştır. Bunun da panzehiri yine demokratik zemindedir. O açıdan devlet birey ilişkilerini tarif ederken biz bu kolektif kimlik alanlarını hapsederek bir çözüm üretmenin Türkiye'de sürdürülebilir olmadığı kanaatindeyiz. O açıdan iktidarın iç denklemde tilkinin 40 hesabı var, 40'ı da kümes üzerindedir anlayışı içerisinde kendi siyasi değirmenine su taşıyacak bir takım hamlelere de tekabül ettiğini görüyoruz ama sürecin özellikle Suriye bağlamında PKK-PYD'nin orada neyi kotarabileceği netleşmeden, Türkiye içerisinde hem PKK'nın hem AKP'nin anayasal düzlemde neyi koturabileceği kısıtları arasında sıkışmış bu sürecin içerisinde açıkçası bir aparat olmayacağımızı ifade ediyoruz. Ama bu düşüncelerimizi meclis zemininde, komisyon çerçevesinde mi ifade edelim yoksa kategorik olarak durduğumuz noktada bu süreci reddederek mi önümüzdeki siyasi mücadeleyi verelim? Durduğumuz nokta bu kadar açıklık ifade ediyor. İnşallah pazartesi günü Genel İdare Kurulumuzun kararıyla beraber daha tafsilatlı bilgileri de kamuoyuyla paylaşacağız. Kamu işçileriyle yürüyen müzakere sürecinin her tarafı aslında her boyutu içinde nefes alıp verdiğimiz düzenin zafiyetlerini işaret ediyor. Anayasal bir devlet değil, anayasalı bir devlet, rejim olmanın, keyfi bir rejim olmanın farklı gerekçelerle, işte bugün milli güvenlik gerekçesiyle grevin yasaklanabildiği, ötelenebildiğini görüyoruz. Ama daha vahimi bu düzenin Türkiye'yi getirdiği nokta, Çalışma Bakanı'yla Türk İş'in yürüttüğü müzakerede karşılıklı mutabıklaşma olmuş olmasına, imza altına alınmış olmasına rağmen nasıl bir keyfilikle yok varsayıldığı, yırtılıp atıldığı gerçeği ortada. O açıdan böyle bir düzen içerisinde en fazla kaybedenlerin ücretli kesimin olacağı, çalışanlarımızın olacağı, emeklilerimizin olacağı aşikar. O açıdan ifade ediyoruz, demokrasi ekmeğimiz, aşımız. İşte demokrasi, örgütlü veya örgütsüz çalışan insanlarımızdan başlayarak her bir vatandaşımızın ekmeğinin teminatı.
Olmalıdır. Böyle bir düzenin getirdiği noktada maalesef keyfi bir şekilde adı konmamış, yazılmamış, yazıya dökülmemiş yasaklarla antidemokratik rejimleri tarif ederiz. Bugün de karşı karşıya kaldığımız böyle bir Cumhurbaşkanlığı kararı. Ama bütün bunlara rağmen Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği Türkiye'deki yoksulluğu, TÜİK'in rakamlarını baz alarak ifade etmiş olmanın, TÜİK'in rakamlarını baz alarak bir program yürütülüyor olmasının Türkiye'de zaten pahalı bir maliyetle, talimatlı bir demokrasi anlayışıyla insanların bu rakamları kabul etmesi isteniyor. Buna da çalışanlardan başlayarak tüm toplum kesimlerinin itiraz edeceği kanaatindeyim. Bir çağrım var. Böyle bir süreç içerisinde sorumluluğunun idrakinde olmayan Çalışma Bakanı'nın acilen istifa etmesi gerekir. Etmese bile yakında Sayın Erdoğan icabına bakacaktır.